Bugün güne muhteşem başladım çünkü dört Ekim Hayvanları Koruma Günü'ne özel A yüz bir'in muhteşem bir projesi var. Bu görmüş olduğunuz sevimli kutu minik dostlarımızı besledikten sonra onlar için muhteşem bir yuvaya dönüşebiliyor. Kedi mamalarını kutunun içinden aldıktan sonra kutuyu yan tarafından açıp içerisindeki kapları yuvalarına yerleştirerek sokaktaki minik dostlarımızın olduğu uygun bir yere bırakabilirsiniz. Soğuk kış günleri yaklaşırken hayvan dostlarımızın da bu dünyada bizlerle beraber yaşadığını asla unutmamalıyız. Hayvanları koruma günümüz kutlu olsun. Elinizi onların üzerinden eksik etmeyin. Sevgilerimle.